Sukima Switch'in sesini seviyorum.
Keşke böyle şarkı söyleyebilseydim.
Söyleyebilirsin.
Ne?
Ses şekeri yapıcı. Sadece ne söylemek istediğini söyle.
Ne olursa mı?
Evet, sorun değil.
Ha? O kadar mı?
Evet, şuna baksana.
Hı? Bu da ne?
Bu senin ses izin Nobita.
Ses izim mi?
Tıpkı parmaklarındaki parmak izlerin gibi.
Evet.
Ses izi de parmak izi gibi her insanda eşsizdir Nobi.
Hı? <laughs>
Makine ses izine göre bir şeker yaratır, anladın mı? Hı?
Aa.
Bunu yiyince...
Hey Doraemon, dışarı çıkıp oynayalım. Sesim benim sesimle aynı. Ev ödevi yapmak istemiyorum. <laughs> Çok komik. <laughs>
Ev ödevini yapmak istemediğini duydum Nobita.
Ama o ben değildim.
Yalan söyleme, senin sesindi. Kulaklarımla duydum Nobita.
Olamaz. Annem Doraemon yüzünden bana kızdı. Hı?
Hı? <laughs> Hemen ödevlerini bitir. Tembelliği bırak Nobita.
Hı? Annemin sesinin şekerini mi yedin Doraemon?
<laughs> Ne diyebilirim ki, yedim.
Olamaz. Ah, sonunda bitirdim.
Aferin sana.
Hı? Sesi normale dönmüş.
Şekerin etkisi sadece 30 dakika sürüyor Nobi.
Hı? Vay canına. Makineye ödünç alabilir miyim? <laughs> Acaba kimin sesini kaydetsem?
Hey Nobita!
Hı?
Seninle karşılaştığım iyi oldu.
Suneo'nun sesinin şekerini yemek istemem.
Nobita, <clears throat> sana güzel bir şey vereceğim.
Hı? Ne peki?
İşte konser bileti al senin.
Hı? Emin misin? Teşekkür ederim. Hı? Bu Cihan'ın konseri mi? İstemiyorum. Al şunu, istemiyorum.
Al, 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 kabul ediyorsun değil mi? Al, al, senin olsun, ben de istemiyorum.
Kötü bir konser biletini kim ister ki?
Al, lütfen istemiyorum, al senin, senin.
İstemiyorum. Hayır.
Ne oldu? İkiniz de istemiyor musunuz?
Ha?
Ha!
A, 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 a,
Ha! Ha! Ha!
Ama bu benim konserimin bileti.
a,
Bunu istemiyor musunuz?
a. Hayır, Nobita çok istiyor. Onun için çok üzüldüm, ben de ona verdim. Evet, Nobita'nın o bilet.
Yapma, suçlu hissettim.
Hayır, ısrar ediyorum Nobita.
Hı?
Senin olsun lütfen.
Gerçekten kötü hissettim.
Ha, anladım. Hala bir sürü biletim var. Alabilirsin Nobita. İşte. Al. Doraemon'a da bir tane ver.
Teşekkür ederim.
Ay, ay, neden? Neden bana bilet aldın ki? Neden?
Geri çevirmeme imkan yoktu.
Ay.
Benim adım Cihan. Sesim çok güzel.
Beni dinlemeye bayılırlar.
Bunu ne zaman duysam.
Aa, korkunç bir ses. Başım dönüyor ve titriyorum. Ay.
Bu ses kirliliği.
Arkadaşlarım beni çok severler. Teşekkürler. Herkese teşekkürler. Sonra görüşürüz. Teşekkür ederim.
Ah, şimdi iyi hissediyorum.
Bittiğine çok memnunum.
Evet, evet.
Ha?
İyi hissediyorum.
Tezahüratlarınız için teşekkür ederim çocuklar.
Eve gidelim. Ah, olamaz.
Olamaz. Buna katlanmak için çok enerji harcamışız.
Telafi etmek için uyumalıyım.
Gurur duyacak bir şeyim yok. Ama sesime de güveniyorum tabii. Sizin şarkımı beğenmenizden başka bir şeye bu kadar memnun olamazdım arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Biz de şarkını dinlemekten çok memnunuz Cihan. Yine istiyoruz. Evet hadi lütfen, lütfen.
Ah, bunu söylemene çok memnun oldum. Tamam, herkes için bir şarkı daha söyleyeceğim. Hadi bakalım. Ve işte başlıyorum.
Övgün hoş karşılanmadı.
Cihan'ın başka bir şarkısı hepimizin işini bitirebilir. Ah, bir fikrim var. Hey Cihan! Bak bu şekeri ye. Boğazına çok iyi gelir.
Oh, çok naziksin.
Sıkı durun. Ay.
耳を澄ますとかすかに聞こえるあの音。
Televizyondaki şarkıcının kaydı bu. Aa, bu harika. Vay canına.
紙くずだった。一つずつ折り重ねて歌になる。綺麗じゃなくたって少しずつだっていいんだ。探してたものは目の前にあった。
Hey Doraemon. <laughs> Acaba bana bir iyilik yapar mısın?
Hı?
Bunu ye ve bana seni çok beğeniyorum Nobita de.
Hı. Seni çok beğeniyorum Nobita.
Shizuka'nın sesini duymak tüylerimi ürpertiyor.
Shizuka'nın sesini ne zaman kaydettin?
<laughs> Bir daha söylesene.
Nobita'yı çok ama çok beğeniyorum.
<laughs>
Bu artık saçmalamaya başladı.
Hey, kes şunu. İşte.
Hı?
Aa, Nobita'yı çok beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Nobita!
Olamaz, istilacı.
Takeshi sana bir kitap vermeye gelmiş canım.
Ha?
Al bakalım.
Bu bana mı?
Hem de Cihan, buna inanamıyorum.
Bir sebepten dolayı içeri girmek istemiyor.
Bu kitap. Cihan, bu benim kitabım. Uzun zaman önce ödünç almıştım.
Öyle mi? Çok üzgünüm, affedersin.
Olamaz.
<laughs> Hey, sakın kızma. İyi arkadaş kalalım. Olur mu Nobita?
Hı?
Nobita, sen zekisin ve yakışıklısın. Lütfen en iyi dostum ol Nobita. Lütfen, lütfen iyi dost olalım.
Neler
Lütfen
Ha?
oluyor?
Nobita.
Ha? Aa, Cihan! Nobita'yı yakalamana yardım edebilirim.
Hı?
İşte burada.
Ne? Hayır!
Aa!
Aa, neden?
Nobita'ya kötü davranma yoksa seni cezalandırırım, tamam mı?
Anladım. Cihan şekeri almaya çalışıyor.
Ulusal kanalda yayınlanan Yıldız Olabilirsin programını biliyor musun ha? O programda yarışacağım.
Aa, olamaz.
Aa, olamaz.
Kazanırsam gerçek bir şarkıcı olma şansım olacak.
Ama
Ey, bana verdiğin şeker sesimi karşı koyulmaz derecede iyi yaptı. Ona çok ihtiyacım var. Yalvarırım Doraemon. Bir tane daha o şekerden ver lütfen.
gerçek şarkıcı mı? Ama çok kötü şarkı söylemiyorsun. Aa, hayır yani.
Lütfen öyle söyleme, yalvarıyorum.
Tamam. Tamam anladım. Beni sıkıştırmayı bırak. Ay tamam bırak.
Oh, sen en iyi dostumsun benim.
Beni sıkıştırma.
Takeshi televizyona mı çıkacak? Takeshi Sukima Switch'in sesiyle mi şarkı söyleyecek?
Ah, şimdi başlıyor.
Yıldız Olabilirsin başlıyor. Bu gece sizlere bir müzik şöleni sunacağız.
Ona iyi şanslar dilerim.
Yarışmayı kazanacak. Çünkü onun sesi profesyonel.
<laughs> İşte Takeshi.
Çok gergin görünüyor. Durun biraz. Onu şey konusunda uyarmayı unuttum.
Ne konusunda?
Şekerin 30 dakika etkili olduğu konusunda.
Şekeri çok erken yerse onun kötü sesini bütün Japonya dinler. Olamaz.
Bu felaket olur.
Bu felaket olur.
Televizyon kanalını aramalıyız.
Ve sıradaki yarışmacımız.
Acil bir durum olduğunu söyle.
Hayır.
Giriş numarası 3. Adım Takeshi Koda.
Bu Cihan'ın sesi.
Cihan'ın sesi.
Anne, baba hemen kulaklarınızı tıkayın.
Çabuk olun.
Hı?
Ha?
Aa!
Arkadaşlarım benim sesimi çok sever. Arkadaşlarım beni çok sever. Sesimi duymak için konserlerime gelin.
Dün akşamki yayının sebep olduğu hasar çok büyük boyutlarda.
Toplam 1372 televizyon yok oldu ve 475 kişi düşerek yaralandı. Ayrıca 767 hayvanın bacakları dolandı.
Yetkililere göre düzelme olmayacak.
Gecikmiş kurtarmalar durumu daha kötü yaptı.
Ay, ay.
Kasırganın geleceği önceden bildirilmişti.
Ben köpeğim Pero için gerçekten çok üzgünüm. Bacakları dolandı.
Çok fazla yaralı var. Ambulans kapasitesi yetersiz. İnsanlar panik içinde.
Hı?
Bence bu Cihan'a yetmiştir ve bir daha bizi konsere asla davet etmez.
Takeshi'nin çok sinirli olduğunu biliyor musunuz? Sizin için endişelendim Nobita ve Doraemon. Sizden intikam alacağını söyledi.
Ne? Ne yapacağız şimdi? Cihan bizi çok fena dövecek Doraemon.
Cihan'ın siniri geçene kadar kendimizi eve kapatmalıyız.
Hemen eve dönelim. Cihan'ı rastlamak istemeyiz.
Ona rastlama ihtimalimize karşı acil durum şekeri hazırladım.
Acil durum mu? İşte orada.
İşte orada.
Beni ulusal kanalda küçük düşürdünüz.
Kaç!
Durun! Kaçmayın! Sizi asla affetmeyeceğim. Durun dedim.
Takeshi! Kabalık etme yoksa seni cezalandırırım.
Olamaz bu annem.
İşe yaradı.
Cihan'ın annesinin sesini kaydetmem iyi oldu.
Ne yapabilirim? Lütfen yardım edin.
Sözlerin etkileyici gücü.
Oo, Nobita, daha eve gitmedin mi? Testten sıfır aldığın için mi eve gidemiyorsun yani?
Evet.
Ah, bu bir sorun değil mi? Sıfır almanın gurur duyulacak bir şey olmadığını biliyorum ama çoktan olmuş bir şey için surat asmanın da anlamı yok. Sence de öyle değil mi?
Ama... Ya.
Neşelensene Nobita.
Ha?
Gözlerimiz neden başımızın önündedir biliyor musun bakalım?
Ha?
Ne olursa olsun ileri gitmemiz için.
Ne olursa olsun ileri gitmek.
Gördün mü? Geçmişe bakmayı bırak. Yarını düşün ve daha iyi olması için biraz daha çaba göster. Yapman gereken işte bu. O zaman geleceğin parlak olur.
Vay canına. Evet. Gözlerimizin başımızın önünde olmasının sebebi ne olursa olsun ileri gitmektir. Bu sözler <laughs> beni gerçekten etkiledi. Unutmadan önce hislerimi biriyle paylaşmak istedim.
Hadi acele et, çekim başladı.
Hadi.
Acele etmeliyiz.
Hı? Shizuka merhaba.
Nobita.
Film çekimine sen de mi geliyorsun Nobita?
Hayır, gelmiyorum.
Acele edelim.
Peki istediğim... Bir saniye durun.
Ne oldu?
Çok acelemiz var.
Bana bir saniye verin. Beni etkileyen harika bir söz var.
Harika bir söz mü?
Söylediğimde çok duygulanacaksınız ama.
Peki söyle.
Hadi çabuk söyle Nobita.
<clears throat> Gözlerimiz neden başımızın önündedir? Söyleyin bakalım.
Elbette nedenini biliyorum. Gözlerimiz arkada olsaydı saçlarımız görüşümüzü engellerdi.
Mantıklı olan da bu.
Yani bu kadar mı?
Hadi gidelim artık.
Evet.
Durun. Benim söylemek istediğimin mantıkla bir ilgisi yoktu.
Mokomichi'nin rol yapışını kaçırmak istemiyorum.
Ben de.
Hiç de ilgilenmediler. Başka birini bulmalıyım.
Olamaz. Ha?
Ah.
Ha?
Merhaba Suneo.
Ha?
Gözlerimiz neden başımızın önündedir söylesene.
Ne bileyim ben?
Söylemek istediğim gözlerimizin...
Aa, bırak beni, telafi dersini kaçıracağım. Saçmalıklar için zamanım yok, anladın mı?
Hı?
Ha? Ha?
Olamaz. Bu harika duyguyu nasıl paylaşmak istemez?
Test sonucu ne? Bana kağıdı göster Nobita.
Sana testi göstermeden önce bir şey söyleyebilir miyim anne?
Söyle bakalım neymiş?
Gözlerimizin başımızın önünde olmasının sebebi...
Test sonuçlarını görmek. Hadi testini göster. Hadi dedim. Sıfır mı aldın? Ne büyük bir hüsran. Bu kabul edilemez. Böyle sonuçlar almamak için her gün azar azar çalışman gerektiğini söylemiştim sana Nobita, değil mi?
Ama anne, çoktan olmuş bir şey için geçmişe bakmak anlamsız. İleriye, geleceğe bakmalıyız.
Saçma bahanelerle başarısızlığı savunamazsın. Bana bahaneler bularak zamanını harcama ve ders çalış artık Nobita.
Evet, öğretmenin sözlerinin seni nasıl etkilediğini söyledi ama kimse dinlemek istemedi.
Çok doğru. Çok dokunaklı ve etkileyici sözler. Kimsenin dinlemek istememesi çok yazık. Ülke insanlarına neler oluyor anlamıyorum. Bu ulusal bir trajedi. Bütün ulus mahvolacak.
Evet, düş kırıklığını çok iyi anlıyorum.
Anlıyor musun?
Tamam, seni can kulağıyla dinleyeceğim Nobi. Nasıl etkileyici sözlerdi söyle bakalım.
Tamam. Gözlerimiz ileri bakabilmemiz için başımızın önündedir Doraemon.
Hı?
Dinlesene. Gözlerimiz ileri bakabilmemiz için başımızın önündedir diyorum sana.
Ah, ah, ah.
Etkilenmedin mi?
Şey ben de...
Boş ver. Kimse ne demek istediğimi anlamıyor zaten.
Hey, suratını asmasana Nobita.
Sadece bu inanılmaz hissi biriyle paylaşmak istemiştim.
Tamam, birini etkilemek istiyorsun demek.
Hı?
Duygu mikrofonu.
Duygu mikrofonu mu?
Mikrofon duygu frekansı ses dalgalarını emer. Bu da dinleyiciyi etkiler tabii ki.
Emin misin?
Aa! Ne dedin sen? Az önce ne dedin Nobi?
Emin misin dedim.
Aa, çok etkilendim. Söylediğin şey çok dokunaklıydı. Bu sözlerin etkisinin gücü. Çok etkilendim. Nobita, o sözlerin çok etkileyiciydi.
İnanılmaz etki. Herkesi etkileyeceğim.
Çalışman bitti mi Nobita?
Evet, şimdi çıkacağım anne.
Nobita, muhteşem bir şey söyledin tatlım. Oh, seninle gurur duyuyorum. Dünyadaki en mutlu anneyim ben Nobita.
Çok olmuş olabilir. Ama harika mikrofon. Duyguyu paylaşabileceğim birini bulayım hemen. Kim olabilir? Hı? Kes şunu! Bir köpeğin etkilenebileceğini bilmiyordum. Konuştuğumda daha dikkatli olmalıyım. Mikrofonu cebime koysam en iyisi. Cihan, sana rastladığıma sevindim. Şanslımız sensin.
Ne oldu ki?
Seni etkileme gücüne sahip sözler söyleyeceğim şimdi. Hazır mısın?
Ha? Etkileme gücü olan sözler mi? <laughs> Sen neden bahsediyorsun?
Seni sözlerimle etkileyeceğime eminim.
<laughs>
Başım üstüne bahse varım.
Başını bahse koymanı sevdim. Herkesi toplayabilirim. Sözlerin herkesi etkiler.
Topla hadi.
Şimdi ne olacak?
Elbette Nobita bizi etkileyecek sözler söyleyecek.
Aa, bu doğru mu?
Peki söylesene, hemen başlayabilir misin?
Pekala. Şimdi.
Hadi Nobita, ne bekliyorsun?
Olamaz. Mikrofonu kaybettim.
Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Yapamayacağını biliyordum.
Çünkü mikrofonum...
Yani bahsi kaybettin. Başın artık benim. <laughs>
Cihan, gözlerinin neden başının önünde olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. Tam önümde duran Nobita'yı yakalayabilmem için. <laughs> Gel buraya. <laughs> Nobita!
Yardım edin!
Buraya gel Nobita! Beklesene! Başını bahse koydun değil mi?
Hayır. Bu çok yakındı. Duygu mikrofonunu nerede kaybettim acaba?
Çamaşır askıları için bambu sopalar. Çamaşır askıları.
Bambu sopa satıcısının sesi beni çok etkiledi. Çok dokunaklı. Beni ağlatacak şimdi.
Çamaşır askıları için bambu sopalar.
Olamaz. Diğer insanları etkilemek istiyorum. Kendimi değil. Merhaba millet. Öncesi için üzgünüm. Şimdi sizi etkileme gücüne sahip sözleri söyleyebilirim. Ha! Ne? Neden?
Hadi koşun. Burada dizi çekiyorlar. Hadi. Hey. Koşun bakalım.
Saki ve Mokomichi burada film çekiyor.
Gözlerime inanamıyorum.
Ah tanrım.
Saki.
Vay canına.
Sakin olun.
<laughs> Bu inanılmaz. Mokomichi gerçekten burada. Tanrım, gözlerime inanamıyorum.
Lütfen geri çekilin. Lütfen.
Neler oluyor?
Nobita, iyi zamanlama. Televizyon dizisi Regatta'yı çekiyorlar.
Ne?
Hadi. Hazır ol. Başla.
Kendimi kanıtlamak, kimin iyi olduğunu göstermek için tek yol olimpiyat oyunlarına seçilmek. Yani tek yolu bu. Öyle değil mi?
Haklısın. Hedefimiz olimpiyat oyunları.
Saki çok tatlı.
Aa, Mokomichi çok havalı.
Bana söz ver.
Çok popülerler.
Popüler olmak çok hoş bir duygu olmalı.
Aa, oyunculuğundan çok etkilendim. Seni seviyorum Mokomichi. Seni seviyorum.
Olamaz. Bu heyecan neden ki? Yakışıklı bir aktör. Hepsi bu. Buldum. Duygu mikrofonunu kullanmak için mükemmel fırsat. Aa, mikrofon cebime takıldı. Çıkaramıyorum. Aa.
Nobita sen kahramansın.
En iyi dostumsun.
Ne harika bir pırt.
Ya inanamıyorum. Sanki etkileme gücü var.
Ay çok güzeldi, harikaydı.
Biri lütfen yardım etsin. Biri yardım etsin. Ah, çok utanıyorum. İmdat!